Babacım ben kedimi çok seviyorum diyorum, anlamıyor musunuz ya beni, anlamıyor musunuz?
Ben anlamam efekan, o kediyi bir daha bu evde görmeyeceğim dedim sana, anladın mı beni?
Ya kedimin hiçbir suçu yok ki, şunun şu tatlışlığına bakar mısın babacım, o bize ne yaptı ya? Bize hiçbir zararı yok, sadece evde mışıl mışıl uyuyor, şu tatlışlığa bakar mısın? Bizi nasıl kovuyorsun evden sen ya, nasıl kovuyorsun?
Oğlum yeter artık, kedi her yeri pisletti, her yeri tuvaletini yapıyor, böyle olmaz. O kediyi evden göndermenin vakti geldi efekan.
Annen doğru söylüyor, o kedi evden gidecek efekan.
Boncuk evden falan gitmeyecek, duydunuz mu beni? Eğer Boncuk giderse ben de bu evde durmam anneciğim babacım.
Sen bilirsin efekan, sen de gitmek istiyorsan gidebilirsin ama o kedi bir daha bu eve asla girmeyecek dedim sana.
Vay be, oysa Boncuğun bize hiçbir zararı yoktu, bizi evden kovuyorsunuz demek he? Biz başımızın çaresine bakarız, merak etmeyin. Sokaklarda yaşarız, yine de Boncuğu tek başına bırakmam.
Madem kedini çok seviyorsun, kedini bırakmazsın, defol git o zaman efekan, bu eve bir daha asla gelme.
Tamam babacım, sen hiç merak etme, bu eve bir daha asla gelmeyeceğim.
Efekan yapma, ben evden giderim. Senin evden gitmene gerek yok.
Hayır Boncuk hayır, sen gidiyorsan benim de bu evde durmamın hiçbir anlamı yok. Ben seni sokakta buldum ve sahiplendim. Seni hiçbir yere bırakmam Boncuk, duydun mu beni? Sen nereye ben oraya bundan sonra. Babam bizi evden kovduysa beraber dışarıda yatarız, ne olacak sanki? Ben çalışırım, sana mama parası biriktiririm, sen hiç merak etme, aç kalmayız Boncuk.
Tamam git bakalım kedine bak dışarıda, bakabilecek misin? Paran yetecek mi görelim.
Hadi artık Boncuk, burada istenmiyoruz. Gitmemizin vakti geldi anlaşılan. Var ya babacım, bizi evden kovduğuna çok pişman olacaksın. Çok pişman olacaksın hem de.
Ben pişman falan olmam efekan. Yürüyün gidin buradan.
Yürü Boncuk, yürü evladım, gidelim buradan, istemiyorlar bizi.
Efekan bu eve bir daha asla geri dönmeyecek. Duydun mu beni Elif? Asla. Gelirse de bu eve asla almayacaksın onu. Yürü içeri giriyoruz.
Tamam aşkım tamam, sen nasıl diyorsan öyle olsun. Miau efekan, ben tek başıma dışarıda kalabilirdim.
Hayır ya hayır, saçmalama, seni tek başına bırakır mıyım ben? Gerekirse ben de dışarıda kalırım ama seni tek başına asla dışarıda bırakmam. Bir sürü köpek var, zarar verirler sana, saçmalama Boncuk. Babamı gördün, evden kovdu bizi. Bundan sonra yapacak hiçbir şey yok, başımızın çaresine bakacağız artık. Gerekirse çöpleri karıştıracağım, sana yemek bulacağım, seni aç bırakmayacağım ama Boncuk, sen hiç merak etme. Gel gel şu bankta oturalım da düşünelim biraz ne yapalım diye.
Hadi in kardeşim hadi in, bu kadar mı hızlı gidebiliyorsunuz? Bassanız oğlum gaza, bana yetişmek için gaza basın. Sizin arabalarınız ne kadar da yavaşmış kardeşim ya, yetişemiyorsunuz bile.
Şu arabanı önümüze kırıp durmasan yetişeceğiz Alperen. Önümüze kırma şu arabanı.
Ulan sanki önüne kırmasam yetişecek de araban gitmiyor bile, gaza basamıyor senin araban, baksana şuna çok yavaş.
Aynen aynen, sen öyle san, baksana ne güzel de gidiyor benim arabam.
Tamam tamam, boş boş konuşmayın, hadi gidelim. Hı? Efekan mı ya o? Evet evet Efekan, baksana, gelin gelin yanına gidelim, dalga geçelim şununla biraz.
Of ya of, yine geliyorlar Alperen ve arkadaşları.
Vay Efekan, ne yapıyorsun burada fakir fakir? <laughs>
Alperen bana bugün sataşmayın lütfen. Vallahi billahi moralim çok bozuk bak.
Tamam kardeşim ya, tamam, bir şey demedik, sadece yanına ziyarete geldik.
Ya, ziyarete geldiyseniz tamam, sorun yok ama dalga geçeceksiniz gidin lütfen Alperen.
Hayır kardeşim ya, biz seninle neden dalga geçelim ki? Sanki çok fakirsin de dalga geçelim. Ulan Hasan yaptın yine esprini.
Arkadaşlar bakın başladınız yine dalga geçmeye. Dalga geçmeyin diyorum ben, moralim çok bozuk, hepinizi teker teker döverim yoksa bak gidin buradan diyorum, gidin.
Arkadaşlar susun ve susun, çocuk dövecek hepimizi şimdi, dalga geçip durmayın. Tamam tamam, hadi gidelim biz.
Sonunda ve sonunda anladınız beni. Gidin hadi buradan, dalga geçmeyin benimle. Beni yalnız bırakın. Babam evden kovdu beni ya, dalga geçmeyin artık.
Hadi arkadaşlar gidelim de Efekan'ı yalnız bırakalım. Üstüne gitmeyelim daha fazla. Alperen dostum, gerçekten dalga geçmeden gidecek miyiz böyle ya? Ne yapıyorsun sen? Dalga geçelim işte. Oğlum aklımda acayip bir fikir var, var ya kafayı yersin. Dinle şimdi beni, dinle.
Ulan anlat bakalım yine ne planladın, hadi dinliyorum.
Efekan'ın yanında kedisi var, gördün mü? O kediyi kovalattıracağız. Hasan abiden köpeği alacağız, kediyi kovalattıracağız. Efekan da korkudan kaçacak. Çok iyi olacak.
Bu gerçekten çok iyi bir fikir be, çok iyi bir fikir. Hadi o zaman köpeği almaya gidelim.
Evet evet, köpeği alıp gelelim, sonra Efekanları bir kovalayalım. Bunu da videoya çekeriz, YouTube'a atarız. Çok güzel olur be, çok güzel olur.
Hadi Boncuk gidelim buradan. Hı? O da ne be? Alperen'in yanındaki köpek de ne?
Yanlarına gidince ısır oğlum, tamam mı? Isır oğlum, ısır, koş kovala şunları, ısır.
Alperen çek şu köpeği, çek Boncuk, kaç kızım, kaç kaç kaç, yiyecek bunlar bizi, kaç hemen.
Tut oğlum, tut şunu, tut Karabaş, hadi kaçırma sakın, tut şunları tut. Efekan köpeğimin karnı aç, kedini getir hemen buraya Efekan.
Ya Alperen lütfen çek şu köpeği, lütfen bak yiyecek bizi, lütfen çek şu köpeğini.
Miau miau, çok korkuyorum miau.
Tamamdır, bu binayı da satın alıyorum, yanındaki binayı da satın alıyorum. Şuradaki renkli bina da çok hoşuma gitti, onu da satın alıyorum. Bu şehrin her tarafını satın alacağım çünkü ben çok zenginim. Başka satın almam gereken neresi var acaba?
Hı? Boncuk burada birileri var ya. Köpekten kaçarken de sen zarar gördün. Baksana şu ayağına. Yürüyemiyorsun. Yardım istesek mi onlardan? Gel Boncuk gel, iyi birilerine benziyorlar. Belki bize yardım edebilirler. Acaba yardım eder mi bize ya? Gitsem gitmesem mi çok kararsızım.
Ayağım çok acıyor Efekan.
Nasılsınız abici? Bu şehre yeni mi taşındınız siz? Sizi ilk defa görüyorum ben burada.
Evet çocuk, bu şehre yeni taşındık, siz ne yaparsınız bakalım?
Biz de ne yapalım işte abicim ya. Köpekten kaçtık az önce, evimiz olmadığı için köpekler bizi kovalıyor hep.
Ne? Eviniz yok mu? Eviniz yoksa ben sizi evlat ediniyorum. Artık benimle kalacaksınız. Gelin sizi malikaneme götüreyim. Kedini de al gel benimle.
Hı? Gerçekten mi abicim, şaka yapmıyorsun değil mi? Bak geliriz, karnımız çok aç, köpekler de kovalıyor zaten, çok korkuyoruz.
Yok yok, şaka falan yapmıyorum. Gelin hadi sizi malikaneme götüreyim. Görün benim zenginliklerimi sizde.
Bizi eve aldığınız için çok teşekkür ederiz. Evi gezebilir miyim? Kedim size emanet de evde biraz gezeyim. Olur mu?
Tamam tamam, sorun değil. İstediğin gibi gezebilirsin evde Efekan.
Çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim. Evi çok merak ediyorum. Üst katları da var. Hemen şuradan üst kata çıkayım da bakalım üst katlarda neler var. Allah'ım var ya, çok sabırsızlanıyorum, çok sabırsızlanıyorum bu evi gezmeye. Hı?
Bu evde hiçbir şey yokmuş. Bu üst kat tamamen bomboşmuş. Neyse neyse, altı ineyim. Altı var ya, çok iyiydi bu evi, çok beğendim. Havuz gördüm dışarıda, havuz gördüm resmen. Bu kapı acaba nereye gidiyor, bakayım şöyle. Burası tuvaletmiş. Bu zenginlerin var ya tuvaleti bile başka oluyor. Şuraya bakar mısın? Diş macunları, diş fırçaları, havlular çok iyi be. Dışarıda kalmaktansa burası çok güzel. Oo, şu mutfağa bakar mısınız arkadaşlar? Mutfakta neler var neler. Havuç var be, havuç var. Ne zamandır yemek yemiyorum. Bu çok iyi olacak. Tuzluklar, yemekler, dolap bomboş, tamam, fırın. Fırında da yemek var. Fırında pasta var arkadaşlar. Bu pastayı var ya afiyetle yiyeceğim akşama. Çok iyi be, çok iyi. Bakalım buradan nereye gidiyor?
Efekancım, evi gezdikten sonra sana bir sürprizimiz var. Dışarı çıkıp bakabilirsin.
Hı? Sürpriz mi? Bakayım nerede? Yok yok, tamam, sürprizi kaçmasın, az sonra bakarım. Şu evi gezmeye devam edeyim. Oo, televizyon odası, kitaplar falan filan, çok iyi be. Ben ne zamandır kitap okumuyorum. Bayağı cahilleştim ama olsun. Televizyonda izlerim. Hı? Dışarıda havuz var. Arkadaşlar dışarıda havuz var. Şuna bakın. Hemen o havuza gitmem lazım. Hemen o havuza bakmam lazım. Şuraya bakın ya. Oo, burası var ya kesinlikle benim odam. Şu adamın güzelliğine bak. Allah'ım kafayı yersin. Kıyafetlerime bakar mısınız? Çok iyi be, biraz kız kıyafetler ama bunları giymem herhalde. Şu aşağıdaki siyah ayakkabıları, sarı ayakkabıları, yeşil ayakkabıları giyerim. Oo, saatim de var, saatimi kurarım, okula hiç geç kalmadan giderim. Evet şimdi arkadaşlar hazırsanız havuzlu yere bakma zamanı. Allah'ım çok iyi burası be. Şezlongum, içeceklerim bile var. Burası çok iyi. Bu havuzda var ya nasıl yüzerim ben, nasıl yüzerim. Boncukla da yüzeriz bu havuzda. Hatta burada atlama yeri var. Kesinlikle buradan atlarım ben. Allah'ım çok sıcak zaten, atlasam mı ya? Neyse neyse, dışarıdaki sürprizime bakmaya gideyim önce. Dışarıda beni bir sürpriz bekliyormuş. Hemen oraya gideyim. Şu kapıları kapatalım da böcek falan girmesin. Hadi hadi şu dışarıdaki sürprizime bakayım. Bakalım sürprizimiz nerede? Burada bir şey yok. Burası çimenlik falan. Olamaz. Şu arabama bakar mısınız arkadaşlar? Bu sürpriz çok iyi be arkadaşlar. Şu sürprize bakın. Çok güzel son model bir araba. Allah'ım çok iyi ya, çok iyi ya. Mahmut abi iyi ki beni evlat edindi. İyi ki beni malikanesine getirdi. Bu arabaya bakar mısın? Çok muhteşem bir şey bu arabaya. Allah'ım boncuk da aç kalmadı. Kurtulduk bu sefalet hayattan, kurtulduk. Arkadaşlar böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız videoya like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Ben arabamla birkaç tur atacağım şimdi. Kendinize çok iyi bakmayı unutmayın arkadaşlar, tamam mı? Gördüğünüz üzere mis gibi bir arabam oldu işte. Mis gibi bir arabam var. Arkadaşlar çok iyi be, çok iyi, şu arabamın güzelliğine bakar mısın? Allah'ım kafayı yiyeceğim, kafayı yiyeceğim. Arabam oldu, arabam oldu. Arkadaşlar çok iyi. Like atıp abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.